bir de şurada böyle öyle diyorlar diye soruyor tabii bu arkadaşımız diyor ki deniliyor ki Osmanlılar Müslümanlığı hiçbir zaman gaye edinmemişlerdir. Yalnız onu devletin genişlemesi için alet etmişlerdir. Mesela Osman Gazi beyliğini kurmak için ahi teşkilatı, gazilik teşkilatını kullanmıştır. Ondan sonra da diyor ikinci soru, Türkler Müslümanlığın için kabul etmişlerdir. Bu soruyu yazan arkadaşımız birisinin hissiyatına, düşüncesine tercüman oluyor. Müslümanlık için de, Osmanlılar için de bunların daha eşnai söylendi. Osmanlılar için akla hayale gelmedik, iftiralar, iknaslar yapıldı. Mustafa Sabri Bey var, Şeyhülislam, son Osmanlı Şeyhülislamlarından çok güçlü bir adam. Tokatlı, Anadolu çocuğu, tepeden tırnağı. Mısır'a gittiği zaman buradan, Mısır ülemasına pes bir adam. El-Ahram gazetesinde yazdığı yazılarla onların büyüttüğü o dev, Muhammed, Abdur, Reşit, Rıza filan hepsi bir taraftan geldi, bir taraftan gitti. Öyle güçlü bir adam. Bunun bir kitabı var, şimdi tercüme de ediyorlar. Vaka çok karışık böyle, çok meseleleri birbirine karıştıran bir kitap, herkesin tenkisini yapan bir kitap, umum halk için faydalı olmayacak bir kitap ama bir tanesi tercüme ettirdi onu, o kitabı neşredecek. Mevkifül <meler> akl vel ilm, vel alem, min rabbil alemin. İlmin duracağı nokta, alemin duracağı nokta, Rabbül Alemin olan Hazreti Allah'ın namütenahi durumu, işte bunlardan bahsediyor. Bu o kitapta çok ciddi bir hususa temas ediyor. Çok hoşuma gitmişti ben. Diyor ki, bizim şu milletimiz kadar kendi abavu ecdadına düşman ve şef tarihinde ikinci bir millet gösteremezsin. Her milletin sonradan gelenleri, halefleri evvel gelmiş seleflerini ister ilim adamı olsun, ister içtimaiyatçı olsun, ister bir veli olsun, alkışlamış, tebrik ve misal veriyor. mesela atıyor. Daha evvel mesela Basteinus kozmografyaya dair bir şey yazdı. Kopernik geldi yanlış dedi buna. Fakat dedi ki ruhun şad olsun senin. Bir şey dedin burada ama eksiği var. Ne yapacaksın sen? Devrinin kültürü o kadar o kadar söyleyebilirdin dedi. Kopernik'ten az sonra Galile geldi. Dedi ki Kopernik bir şeyler söyledi burada ama fakat güneşe çok daha haklı olmayan daha büyük şeyler verdi. Bu da bir yanlışlıktı. Esasen bizim şu anda anladığımız sistemle geldi ortaya. Fakat Galile de çekim mekim meselesini, def meselesini vaz ederken Öklid'in hendesesine göre yapıyor. Arkadan Einstein geldi. Hem Kopernik'in hem Galile'nin bu meşhur sahilerini alkışladı. Eğer onun ifadesinde olsa yani Allah sizden razı olsun dedi bu temelleri kurdunuz, biz üzerinde geliştirdik bunu. Fakat ikiniz de yanılmışsınız, İkisi de doğru değilim ama doğrusu budur dedi. Lanet etmedi, yanlışsınız demedi. Batılı böyle düşündü. Sekiz asır evvel batıya sıfır Hindistan'dan geldi, Anadolu'dan geçti, Müslümanların elinden Avrupa'ya gitti. Avrupalı o Roma rakamlarını kullanıyordu, Avrupalı bunu kullanıyordu. Bununla ne ciddi bir matematik halledilir, ne bir hendeti halledilir? Anadolu Müslümanı sıfırı ulaştırdı oraya. Zati değeri yok. Fakat gider gitmez mübarek birdenbire rakamlara hayat geldi. Onun yanında boy gösteren her rakam adeta prens gibi görünüyordu. Çünkü kıymet kazanıyor, büyüyordu. Avrupalı belki bir bakıma körlük yaptı. Ama bu sıfırı kullanma meselesi, matematiğe gelen yeni prensipler meselesi bunlar Avrupa'da geliştirilirken, bu çok basit ameliyeyi dahi şükranla yad ettiler. Dediler bu olmasaydı ciddi hiçbir meselemizi halledemezdik. Her zaaf edilemezdi. Yahu bahşedilen bir sıfırdır size. Cebinize bırakılan bir sıfır, mıdır? Bu olmasaydı mesele halledilemezdi Ama bizim millete gelince. Siz bunları büyütebilirsiniz. Ben fikir vermek için. İmam-ı Gazali Hazretleri 1058'de dünyaya teşrif etti bin seneye yakın bir zaman oldu. 1058'de miladi. Bu kendi devrinin kültürüne göre, mesela astronomiye göre, tıbba göre, hendeseye göre bir şeyler söylemiş. Kendi devrinin kültürünün tesirinde kalarak bugüne göre söylenmemesi gereken şeyleri de söylemiş olabilir. Fakat şurası muhakkak ki, git aynen şöyle itiraf ediyor. Ben insanlık aleminde, böylesine kendi devrinin kültürünü, böylesine iyi bilen ve kendinden sonrakilerine intikal ettiren ikinci bir adam tanımıyorum. Gazali gibi bir adam tanımıyorum demek ki. Razi, yazdığı kitapları yırsak bana tuhaf geliyor, imkan yok yazılmaz diyorum. Sadece tefsire dair yazdığı eser aşağı yukarı, altı bin varak gibi bir şey yapar ve hesap ediyorlar. Hayatının her gününe çocukluk dahil 50 sayfa yazma düşüyor. Size basit gelir. Bir sayfayı öyle yazmaya kalksanız yarım saat 40 dakikadan evvel yazamazsınız. Bunlar tenkit eseri, araştırma eseridir. Bunlar kendi devirlerini, kültürünü çok aşmışlar. Bir asır, iki asır, üç asır ötelere nazarlarını gezdirmişler. Nazarlarını gittiği yere ayaklarını koymuş kimseler. Sonra gelen miras yedi, bu mirası götürmemiş öteye. Ben Musa gelmiş o gün Bağdat'ta en büyük rastathaneyi kurmuş. Avrupalı şeytanlar aydan yıldızdan haber veriyor zannediyordu. Onlar rastathane kuruyordu. Endülüs'ü gelmiş orada bilmem ne yapmış. Onlar kendi devirlerinde kültüre yardım etmişler. Her kültür bir evvelki kültürün neticesidir. Ve her kültür kendinden sonra gelecek bir kültürün de mukaddimesidir. Bina gibidir bütün kültür telahufu. Sen bir şey koyacaksın, üstüne gelecek başkası bir şey koyacaksın. Nasıl Kopernik'ten Galileye, Newton'a kadar, efendim Einstein'a kadar meseleyi takip ediyoruz. Aynen bütün ilim dallarında da bu şekilde bu gelişmektedir. Evet ben bütün bunlarla bu karma karışık şeylerle size Osmanlı düşmanlığını anlatmaya Osmanlılar niye efendim fabrika bacası kurmamışlar da minare yapmışlar? Kanuni devrinde öyle bacası macası olan şey yoktu. O devirde yapılacak şeyin en büyüğü oydu. Ve el sanatları vardı. Bugün iktisadi ekollerde mesele tedris ediliyor ve itiraf ediyorlar. Osmanlı kendi devrinin beyi, paşası ve ağzıydı. Dünyanın iktisadiyatına, ekonomisine tam hakimdi. Sultan sahibiydi. Sözü o söylüyordu. İktisadı dengeyi elinde o tutuyordu. Bunu iktisatçı da itiraf ediyor. İnkar etseler dahi, kökünü inkar edenler etseler dahi bunu batılı, bu işin müteahsızı itiraf ediyor. En azından Avrupalı kadar bir millet de kendi atalarına karşı saygılı olmalıdır. Osmanlı'ya karşı saygılı olmalıdır. Osmanlı, Osmanlı Müslüman olmadı. Osmanlı, Selçuklu Müslüman olduktan sonra Altın ordu Müslüman olduktan sonra bu Çağatay boyu o oymaktan gelen bunlar da sonra Müslüman oldular. Biz Osmanlıların Müslümanlığı istismar ettiğini asla düşünemeyiz. Çünkü kuvvetli iken de zayıf iken de Müslümanlığa sımsıkı sarıldı. Binlerce tarihi vaka var. Selçuklu kumandanı Tuğrul Bey. Abbasi devleti başında halife El-Kaim. Hilafetin şahsi manevisini muhafaza müdafaa edemeyecek hale gelince hiç hilafetle, Müslümanlığı istismarla alakası yoktur. Bir senede bin çadır birden Müslüman olmuş ve bunların idaresine girmiş bir cemaatin idaresiydi. İsmail Hamid Anişmen efendim, Tronoris'inde bu hususu anlatıyor. Türkler için Müslüman oldular, onda da anlatıyor için boyunca. Halife El-Kaim'in huzuruna girdi, edeple girdi hiç mecbur değildi. Terfuru ederek girdi. Bir Türkiye yakışır ve kar ve ciddiyet içinde girdi. Çünkü karşıdaki adamda da Efendimizin cübbesi var. Peygamber Efendimizin sarığı var. Sakalı bulunuyordu. Makamında onu ziyaret ederken belini kırarak, boynunu bükerek huzuruna gitti. Ben emrine tehalet ediyorum. Efendimiz'e ait büyük manaların müdafası hususunda bize düşen bir vazife varsa yapalım onu dedi. Halife şahsen yine el kaimdi ama hilafeti muhafaza eden onun bayrakları kumandanı Tuğrul Bey. Osmanlı'nın temelinde işte bu vardı. Osman Gazi de baştan başı Anadolu'yu kat edip gelip Söğüt civarında bir yere yerleştiğinde yine İslam'ın bayrakları olarak yerleşmiş. Müslümanlara karşı hiçbir tavrı, hiçbir vasiyeti olmamıştı. Bunlar aynı zamanda büyük erkanı harflerdi. Anadolu'da beyler vardı, bozulma ve çözülme vardı. Fakat o nazarını Bizans'a dikmişti. Bunda esasen öylesine müthiş ya politik bir felsefe yatmaktadır ki, daha sonra gelecek cihan imparatorları ve hükümdarları akılları bunu etki etmez esasen. Anadolu'daki beylikleri bir araya getirebilirdi Osman Gazi. Fakat babasından aldığı vasiyetlerle, kendi müthiş dirayet ve kiyasetiyle, cesaretiyle, şeyhi edeb-i aliden aldığı dersle, kayınpederinden aldığı dersle, öyle itinalı, temkinli hareket ediyordu ki, Müslümanların karşısında alternatif olarak küfür olursa, Müslümanlar benimle birleşirler ve kefere fecereyi ezeriz diyordu. Bunun için hedef olarak Bizans'ı almıştı nazarına. Müminlere sataşmıyordu. Onlar arasında sürtüşme, vuruşma meydana getirmiyordu. Hedefim Bizans diyordu. Bir gün Konstantin fethedilecektir diyordu. Bu kadar coşkun bir insanın Müslümanlığını jeopolitik düşünmek basit bir anlayışın ifadesidir. Daha açık söylemem bir kısım kimseleri darıltır. Osmanlı bütün coşkunluğuyla altı asır dünyanın en uzun ömürlü imparatorluğu olarak hiçbir aileye bu kadar nasip olmamıştır. Kur'an'ın bayraktarlığını yaptı. Eğer içimizdeki hainler ona darbe vurmasalardı, bir asır evvel, bir buçuk asır evvel, belki cihanın çok geri fethedilmiş olacak. Size mevize münasebetiyle arz ettiğim bir şey arz ettim. Voltaire'in yüz kızartıcı bir eseri vardır. Dante'nin de öyle bir eseri vardır. Cennet, cehennem ara, İslam'ın mukaddesatıyla istihza ederler. Ama Voltaire eserinde doğrudan doğruya gözümüzün nuru Hz. Muhammed'i hedef alıyor. Bu affedilemez. Tam da devletin hasta olduğu devirde, o Le Sultan Ruj dedikleri adamın idare ettiği dönemde, Fransa'da bu işin perdeye aksettirilmesi meselesi konuşuluyor. Ama o yaralı aslan, hasta aslan dahi, efendisine uzanan böyle bir el karşısında kükreyecektir bunu o günkü sadra azamlar ve devletin resmi arşivleri ifade ediyor. Gidin, karıştırın, görün. Kızıl Sultan dedikleri adam ultimatomu, Fransızlara hemen gönderi veriyor. Ben şu anda sizi bertaraf etme, reddetme gücüne belki sahip değilim. Fakat bir şeye sahibim. Benim peygamberime, bütün Müslümanların peygamberine hakareti, havi, bu piyesi oynatırsanız Hindistan, Pakistan, Arap alemi hepsine şu andan itibaren ben tel çekiyorum. Hiçbirinin Avrupa'yla alakası kalmamıştır. Bu hasta aslanın kükreyişi Avrupa'da öyle bir tasıntı meydana getirmiştir ki tarih söylüyor. Fransızlar Voltaire'in piyasını oynayamadılar Fransa'da. İngiltere az oynamak istedi, bütün atomu onlara da gönderiverdi o hasta sultan. Onlar da oynatamadılar. Hasta devrinde dahi Peygamberinin mübarek sakalına konacak bir gubar karşısına tel tel Osmanlı, ona uzanan bir kurusun. Onun için kötü düşünen kafa zor çalansın, kolu kanadı kırılsın. Osmanlı sahabiden sonra en muhalle mevki işgal etmiştir. Altı asır Allah Resulü'nün adını bayraklaştırmış yaşamıştır. Ben bu aşk, bu heyecan ve bu coşkunlukla hayatımın sonuna kadar Osmanlı'ya ayrılacağım. Osmanlı hakkında diyeceğim de bu kusura bakmayın. Bir dönemde hislerim, heyecanlarım işin içine girdi. Atalarına söven insanlara, anasına, babasına isnat eden, istirada bulunan insanlara karşı heyecanlanmamak da mümkün değil. Anasını aşüfte diyen insana, babasını ah buyurun deyüs diyen insana öfkelenmemek mümkün değil. Öylesine nesebi gayri sahih bir millet daha olmamıştır. Milletler atalarıyla, abav ecdadıyla, köküyle vardır. Ya Kemal ben kökü mazide bir atiyim. Kökü olmayanın atisi de yoktur. İpsizdir, kopuktur, sapsızdır. Bu da bir soru cevabım oldu yoksa heyecan ifadesim oldu bilmiyorum.